Merhaba dostlar, bugünkü videomuzda BIST Temettü Endeksini ele aldık. Bu temettü endeksinde öz kaynak karlılığı en çok artan şirketleri baştan sona sırala dedik ve karşımıza böyle bir e, tablo çıktı. Şimdi e, ilk şirketimiz hangisi ona bir bakalım. A T T P yazılım, daha sonra logo, gene yazılım şirketlerinin öz kaynak karlılığı gerçekten e, bu tarz durumlarda her zaman önde çıkıyor. Daha sonra bakın Lider Turizm, servis taşımacılığı, burada bilerek e, sektörleri de belirttim ki bu tarz bir çalışma yaparken sektörel dağılımında önemli olduğunu unutmayalım. E, Gedik geliyor ve Natural Gaz geliyor arkasından. Ben şimdi ilk üç şirketi inceleyeceğim. A T T P benim birkaç kere daha incelediğim, e, açıkçası çok önemli gördüğüm şirketlerden biri. Gelecek açısından bilançoları böyle giderse gerçekten çok hızlı büyüme potansiyeline sahip gözüküyor. Evet, A T T P'ye baktığımızda son bir yılda yüzde kırk gittiğini, son altı ayda yüzde doksan iki civarında kazandırdığını görüyoruz. Satışlar yüzde yüz yirmi dokuz oranında artmış ve net dönem karında yüzde iki yüz seksenlik bir artış var. Öz kaynak büyümesi de yüzde on dört civarında devam ediyor ve e, finansal borçlarda da yüzde üçlük azalma mevcut. Şimdi e, şöyle bir çarpanlar tablosuna baktığımızda olayı bilişim ve yazılım sektöründe değerlendirdiğimizde gayet makul rakamlar. sekiz altmış dört F K, P D bölü D D'de üç nokta seksen dokuz. Borçluluk altıda altı, karnesi de gayet iyi. Bakın altıda üç büyüme, altıda üç karlılık ve ödenmiş sermayesi doksan üç milyon civarında sadece. Fiyatı da yüz altmış iki. Fiyatı işte son bir haftada biraz arttı. Ee, kaynak dağılımında yüzde doksan sekiz öz kaynakları, bakın borçluluk yok gibi bir şey arkadaşlar. Ee, yüzde doksan pardon. Kısa, kısa vade yükümlülüğü yüzde dokuz, uzun vade ise sadece yüzde bir. Ee, cari oran iki otuz dokuz, kaldıraç dokuz seksen üç, öz kaynak karlılığı da yüzde altmış civarında. Peki sermaye artırımı temettülere bakalım. E, temettü verimi sıfır nokta doksan üç. Şimdi bu temettü verimi aslında e, çok düşük. Yani bir temettü şirketi demeye e, yeterli bir temettü verimi mi değil. Geçen buna benzer bir yorum geldi ama ben bu tarz durumlarda şöyle düşünüyorum. E, bu tarz şirketler bilançoları o kadar kuvvetli ki e, temettü veriminden gelecek karın daha fazlasını şirketlerin artışından kazanabilirsiniz. Yani bu bir temettü yatırımı oluyor mu? Tam olmuyor. Ama e, temettü endeksinde olduğu için de e, temettü şirketi diye nitelendiriyoruz açıkçası. Fonlara bakalım.
yüzde üç nokta on beşlik fonlarda artış var. yirmi fondan yirmi üç fona çıkmış. Analiz tavsiyesi var mı? Geri alım var mı herhangi bir? Ee, en son yirmi yedi Mayıs iki bin yirmi beşte altmış iki bin adet geri alım yapılmış. Bakın iki buçuk milyon adet geri alım yapılacakmış programda beş yüz yedi bine alınmış. Ee, ayrılan fon yüz milyon T L, kırk iki milyon harcanmış. yüzde iki nokta yetmiş sekiz oranında bir geri alım yapılıyor. Ve şu an bu geri alımdan dahi şirket yüzde doksan beş oranında kar elde etmiş. Şöyle bir gelir tablosuna bakayım arkadaşlar. dört milyar üç yüz bir satış var. Maliyete bakın bakın. dört milyar üç yüz satış ve beş yüz seksen iki milyon maliyet. Hiçbir şey değil. Bunun aynısını Miatek'te anlattım ben. Ee, o yüzden bu tarz şirketler gerçekten iyi yerlere gelebilme potansiyelleri, e, oluyor. üç milyar yedi yüz brüt kar çıkıyor. beş yüz yetmiş dört genel yönetim gideri, yirmi bir pazarlama, iki yüz on yedi milyon Ar Ge. Çok yüksek yani, e, ne sanayi devlerinden daha fazla bir Ar Ge'den bahsediyoruz. iki milyar dokuz yüz kırk sekizde faaliyet karı kalıyor. E, işte finansal gelir, finansal, e, giderler falan dediğimizde üç milyar gibi vergi öncesi kar ve, e, ne diyor en son? Dönem karı iki milyar dokuz yüz doksan beş şeklinde ortaya çıkıyor. Evet, gelelim logoya. Son bir yılda yüzde elli bir, e, kazandırdığını görüyoruz. yüzde elli bir oranda arttığını görüyoruz. Ve, e, genel bilançoya baktığımızda bakın burada net dönem karında bir patlama var yüzde iki yüz yirmi üç oranında. Öz kaynak gene yüzde yedi büyümeye devam ediyor. E, satışlar, esas faaliyet karı her yer yeşil maşallah. E, baktığımızda, e, bilanço gayet iyi ve gene düşük bir sermaye doksan beş lira ve fiyat da aşağı yukarı aynı. Sadece şirketin bilinirliliği A T T P'ye göre daha fazla. E, logonun biraz daha marka değeri yüksek olduğunu düşünüyorum. P E G rasyosu çok iyi. Bakın sıfır sıfır beş ve borçlulukta daha borçlu bir şirket. E, F K ve P D bölü D'de de F K belki bir tık yüksek diyebiliriz. Onun haricinde herhangi bir sıkıntı yok. Cari orana geldiğimizde cari oran düşük. Bunun artması lazım. bir buçuğun epey bir altında. E, kırk sekiz doksan bir kaldıraç. Öz kaynakta otuz dokuz seksen üç. Evet, şöyle bir fonlara bakmadan önce sermaye artımına ve temettülere bakalım. Bunda da bakın temettü verimi daha güzel, yüzde üç nokta otuz bir, fena sayılmayacak bir temettü verimi diyebiliriz. Fonlar da elli dört bin lotluk bir çıkış olmuş. yetmiş sekiz fon, bakın epey bir fon logoya yatırım yapmış. yetmiş dokuz fona yükselmiş ama lot sayısında bir azalma var. Analiz tavsiyesi var mı? Var. Burada on iki Ocak iki bin yirmi altıda Ünlü Menkul'ün bir tavsiyesi var. iki yüz kırk üç lira hedef fiyat veriyor. Deniz iki yüz kırk beş, Kuveyt Türk'se iki yüz altmış beş lira hedef fiyat veriyor. Bunlar da iki bin yirmi altı yılı analiz tavsiyeleri.
E, logo adına. Şöyle bir gelir tablosuna bakalım. Bakın üç milyar dokuz yüz altmış bir milyon satışı var. Maliyet yüz otuz üç milyon. Efsane bir durum. üç yüz kırk altı genel yönetim gideri, bir milyar pazarlama, bir milyar üç yüz yetmiş üç milyon Ar Ge. Çok iyi yani. Gerçekten çok iyi. E, faaliyet karı da bir milyar doksan milyona geriliyor. Şimdi lider turizme bakalım. Son bir yılda yüzde yüz altmış yedi gitmiş. Bu çok gitmiş arkadaşlar. Ee, gerçekten yani fiyat olarak aslında doymuş diyebiliriz. Bilanço nasıl? Net dönem karı güzel. Satışlar vesaire. E, net borcu eksi de güzel. Bu da iyi. Esas faaliyet karında bir eksiye düşme var. Bu kısmı beğenmedim açıkçası. Yani logo ile A T T P gibi bir bilanço yok. Ama kötü bir bilanço da değil. Borçluluk iyi. Büyüme fena değil. Karlılık e, orta. Bunların üçü de orta. Çarpanlar çok. Bakın F K çok yüksek. E, ve ödenmiş sermayesi epey bir yüksek. Cari oran ne durumda? altı kırk yedi, otuz seksen iki gayet iyi. Özkaynak karlılığı da yirmi dokuz nokta yirmi dört. Fonlara bakalım. Sermaye artırma temettüye bakalım. Ama e, temettü çok ilginç bir temettü vermiş. Çok düşük ama e, beş tane temettü vermiş ama oranlar düşük. Fonlara bakalım. iki nokta yetmiş dört milyon lotluk fonlarda çıkış var. Fonlar epey bir terk etmiş. Çok yükselmiş çünkü iki fondan beş fona gerilemiş. Analiz tavsiyesi var mı? Herhangi bir yok arkadaşlar. Geri alım var mı? En son otuz bir Aralık iki bin yirmi beşte yirmi beş bin lot geri alım yapılmış. Gelir tablosuna baktığımızda bir buçuk milyar satış, bir milyar dört yüz kırk bir milyon maliyet, e, genel yönetim gideri doksan bir milyon. Yani iyi bir tablo yok açıkçası. Eksi otuz bir milyon faaliyet karı. Şimdi burada neyi konuştuk arkadaşlar? üç şirketi konuştuk. Özkaynak karlılığı en yüksek artan üç şirketimiz, üç e, temettü şirketimiz dedik. Buradaki amacımız neydi? Aslında iyi olanları bulabilmekti. Burada ne görüyoruz? Logo ile A T T P'nin diğer e, liderden pozitif yönde öne ayrıldığını görüyoruz ve videoyu burada tamamlıyorum. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun.